Merhaba sevgili İkizler Burcu dostum, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Sevgili İkizler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum, çok gururluyum. Uzun bir yolculukta beni yalnız bırakmadığınız için ayrıca sizlere çok teşekkür ediyorum. Bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim ve YouTube katıl butonundan, dilerseniz Gmail adresimden de bana ulaşabilirsiniz sevgili dostum. 13 Haziran haftalık kahve falı için şu an ben hazırım. Eğer sen de hazırsan. Ayrıca unutmadan Güneş İkizler Burcu'nda doğum gününüzü kutluyorum. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız sevgili İkizler Burcu dostum. Evet, iletişimi kuvvetli İkizler Burcu dostumun niyetinin kabul olması dileğiyle en kısa sürede fincanı kaldırıyorum ve senin için, sadece sana özel İkizler Burcu dostum, fincanı kaldıracağım ve sana göstereceğim tabii ki. Size gösteriyorum. Evet. Çan çıkmış ama çan çalıyor. İkizler Burcu dostum. İyi haberler alacaksın bu hafta. Uzaktan gelen güzel haberler. Uzaktan haber alamadığın kişi kim? Hayatının merkezine koymuşsun bu insanı. Duygusal anlamda bir bağınız var bu insanla. Çok önemli, muhteşem haberler alacaksın. Uzun süredir haber alamıyorsun. Yolunu gözlüyor gibisin. Sürekli telefonuna bakıyorsun. O size ulaşacak. Bir karşılık verecek. Ya aranızda tatsız bir şeyler yaşandı, ya sorun yaşandı. Bir ayrılık mı yaşadınız? O da sonlandırmayı düşünüyor artık. Size bir mesaj ya da bir telefonla ulaşacak inşallah. Baykuş çıkmış. Yani bir arzun var. Bu bir diplomayla ilgili mi arzu? Bir okulla ilgili bir arzu mu? Gecikmiş bir diploma, gecikmiş bir mezuniyet ya da gecikmiş bir başarı. Hak etmişsin aslında sen eğitim hayatın boyunca bu başarıyı. Dikkatli ve beceriklisin bu hafta. Bu sıkıntıyı tamamen atacaksın. Becerikliğin sayesinde ve iletişimin sayesinde o gecikmiş diplomayı eline almışsın, başının üstüne kaldırmışsın.
Karyola çıkmış ama bir doğum haberi alacaksınız. Bir yakınınızın bir doğum haberi bu. Ama çok yakınınız. Çok mutlu olacaksın bu haberi alınca onu ziyarete gitmeyi düşüneceksin. Biriyle konuşuyorsun. Bu duygusal hayatında yaşamış olduğun sorunla ilgili ya da problemle ilgili. Size nasihat veren birisi var. Karşınızda oturuyor bu kişi. Ona çok sorunlarını anlatacaksın ve sizi dinleyecek. Çok doğru bir insanla karşılaşıyorsun. Sizi doğru yönlendirecek bir insan. Ailenizden biri değil. Ve içinize döküyorsunuz ona. Bu sorunları anlattıktan sonra da aslında duygusal hayatta yaşadığınız, şu an yaşanan bir sıkıntı varsa onun üstesinden geleceksiniz. O insan sayesinde bir rehber gibi çıkmış. Gözlük var ama iş ve his hayatınızda bazı davranışlar bu hafta biraz sizi üzebilir. Yani duygusal hayatınızla çalışıyorsanız iş hayatınız ya da öğrenciyseniz eğitim hayatınız ya da çalışmıyorsanız ilişkinizle ilgili bazı davranışlar sergileyebilirsiniz. Ve bu davranışlar yüzünden aslında sorunlar çıkabilir. Bu niyetinle ilgili artık geride durmuyorsun İkizler Burcu dostum. Neye niyet ettiysen bu niyetinle ilgili konuşuyorsun, anlatıyorsun, paylaşıyorsun ve büyük bir adım atıyorsunuz bu niyetinizi gerçekleştirmek için. Ve sonuç alacaksınız, merak etmeyin. Niyetinizle ilgili sadece bir durgunluk yaşamışsınız, ilerleyememişsiniz, çabalamışsınız olması için ama imkanlar el vermemiş ya da doğru zaman değilmiş. Ama bu hafta artık sonuç alacaksın bu niyetinle ilgili ve karar vereceksin. Biriyle ortaklık mı düşünüyorsun İkizler Burcu dostum? Böyle bir anlaşma durumunuz var ama aklında yine onunla ilgili bazı şüpheler var. Eğer çalışıyorsanız iş yerinizde bir iş arkadaşınıza, eğer kendi işinizi yapmak istiyorsanız bir ortaklı işe girişebilirsiniz. Bununla ilgili olabilir. Gerçekleri görmekte zorlanıyorsunuz ya da o insan çok becerikli, sizi konuşmalarıyla etkiliyor. Yani bu ortaklık, böyle bir ortaklık düşünüyorsanız bu ortaklık sizin başınızı ağrıtabilir.
Kaybettiğiniz bir eşyanız mı var? Böyle sürekli arıyorsun, bulamıyorsun ve çok kıymetli aslında senin için. Kaybettiğiniz bu eşyayı bulacaksınız. Çok aramışsınız, çok üzülmüşsünüz. Belki de manevi değeri daha fazla sizin için. Ama bulacaksınız. Bir dosya hazırlığı içerisindesin. Belki bir projeyi mi hazırlıyorsunuz ya da bu dosyayı hazırlayıp birilerine mi sunacaksınız, sunum mu yapacaksınız? Bununla ilgili kafanız karışık çıkmış ama bayrak var, resmi bir yerle, kamuyla ya da mahkemeyle ilgili bir yer mi? Buradan gelecek güzel bir haber var. Resmi bir yerle ilgili hazırladığınız o dosyayı artık teslim edeceksiniz. Yani buradaki aksaklık, eksik evraklar ya da belgeler var gibi bu belgeleri artık toparlıyorsun. Çünkü çok beklemişsin. İkizler Burcu dostum, bayağı beklemişsin. Artık tamamlayacaksın. Bir ödemen var. Unutmuş olduğun bir ödemen. Bu ödemeyi gerçekleştireceksin. Biraz para çıkacak cebinden. Bakın çizgiler çıkmış. Çok değişik çizgiler var. Bu ödemeyi de gerçek olmayan bir dostunuz sayesinde maalesef kefil mi oldunuz? Ya da onun için bir şeyler mi aldınız? Onun için mi borç altına girdiniz? Bazı karışıklıklar çıkmış ama bu ödemeyi gerçekleştireceksiniz. Unuttuğunuz bir ödeme de olabilir, fatura da olabilir, bir trafik cezası da olabilir, bilemiyorum ama bu ödemeyi bu hafta artık gerçekleştirmek durumunda kalacaksınız. Yelpaze çıkmış, çok geniş bir yelpaze. Bu sıkıntılarınız bir erkekle ilgili. İkizler Burcu dostum. Ailenizden bir erkek bu erkek. İnşallah sorunları çözeceksiniz artık. Sonuna gelmişsiniz bu sorunun. Bir kısmet var, bir talih var bu erkekten aslında size. Bir miras var. Babanız mı, abiniz mi? Bundan gelecek, bu ki insandan gelecek bir mülk var. Mülk, malla ilgili bir konuşma geçecek aranızda. Bir sorun yaşıyorsunuz aslında mülkle ilgili ya da mal ilgili ya da mirasla ilgili bu erkek, ama bu yeteneğinizi, sorun çözme yeteneğinizi bu hafta çok iyi kullanacaksınız.
Bir de burada tahta oturan bir kral gibi çıkmış ama bu kişi çok yüksek düzeyde bir göreve de ya da sorumlu kalmış bir kişi. Pozisyon olarak çok yüksek bir yerde oturuyor, emirler veriyor herkese. Çevresindeki herkes onun önünde eğiliyor gibi. Bu kişiden size bir yardım gelecek. Daha önce siz bu insanla görüşmüşsünüz, bir görüşme sağlanmış ama bu görüşme havada kalmış gibi, sonuçlanmamış gibi. Bu bilge kişi sizin görüşecek, sizinle temasa geçecek. Mecburi bir taşınma var. İkizler Burcu dostum, böyle bir taşınma dileğiniz, isteğiniz var mı? Mecburi olacak bu taşınma. Bazı şartlar ve koşullar değişiyor. Bir kişi kapının önünde her an gelebilir. Taşınmak durumunda kalabilirsiniz oturduğunuz evden. Baş ağrıları senin verimini çok düşürüyor. Başını tutuyorsun. Özellikle baş bölgenle ilgili büyük bir problem var gibi. Kontrolünü yapmıyor musun gibi çıkmış. İhmal ediyorsun baş ağrılarını. Özellikle bu hafta dikkat et. Sıra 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 oturmuş insanlar var önünde. Bu aile üyelerin senin ağzın içine bakıyorlar. İkizler Burcu dostum. Senin ağzından çıkacak kelimeler onlar için emirmiş gibi. Pişmanlar. Çok pişmanlar. Söylediklerine, yaptıklarına pişman insanlarla dolu önünde. Sevdiklerin senden af dileyecek. Yaptıkları hataları anlayacaklar. Bir yolculuk yapacaksın. Kısa bir yol bu yol. Ama bu seyahat esnasında biraz sıkıntılar yaşayabilirsin. Bir hırsızlık olayı yaşayabilirsin İkizler Burcu dostum. Lütfen dikkat. Bir de uzun yolunuz var. Bu yolunuz ertelenmiş. Bazı taşlar var bu yolun önünde. O yolunuz da açılacak. Yani engel kalkıyor. Sıkıca bağlısın sahip olduklarına. Sıkı sıkı tutuyorsun. Paranı, malını, mülkünü. Gitmesiyle ilgili paranızı ya da malınızı, mülkünüzü kaybetmekle ilgili bir şüphe içerisinde misiniz? Böyle bir şüphe mi duyuyorsunuz? Çok sıkı sarılmışsın. Onların elinden çıkması korkutuyor seni. Böyle bir problem yaşıyor gibisiniz.
Bu sıkıntılar sizin sadece düşünceleriniz İkizler Burcu dostum. Böyle bir problem yaşamayacaksınız. Elinizdeki malınız, mülkünüz size ait. Kimse ulaşamıyor. Bu kaygıyı bırakın lütfen. Sıkıntı etmeyin kendinizi. Bu düşünce tarzı sizi aslında böyle bir sıkıntılı, şüpheci yapmaya başlamış. İyi değerlendiremiyorsunuz. Bu düşünceler, olumsuz düşünceler yüzünden bu malınız ve mülkünüz, size ait olan malınız ve mülkünüze kimse ulaşamayacak. Ya da el koyma gibi ya da elinizden alma gibi bir durum söz konusu değil. İkinci bir mesleğin mi var? Bunu mu yapmayı düşünüyorsun İkizler Burcu dostum? Bu ikinci meslekle ilgili bu hafta bir adım atacaksın. Çok başarılı bir adım olacak. Sonrası da geliyor. Bakın yeni yeni insanlarla tanışacaksınız bu hafta. Çok aktifsin İkizler Burcu dostum. Bu aktifliğin sayesinde hayatına yeni yeni insanlar, dostlar ve arkadaşlar alıyorsun. Onların sayesinde aslında yukarılara doğru çıkıyorsun. Bakın bir çocuk çıkmış burada. Küçük bir çocuk size doğru koşuyor. En kısa zaman içerisinde çok iyi bir, sevinçli bir haber alacaksınız. Ama bir tane çocuk burada çok sessiz, böyle kendi başına oturuyor. Evladınız mı? Bir ebeveyn misiniz? Bir torununuz mu var? Bir gerginlik var evin içerisinde. Bu yaşanan evlilikle ilgili ya da boşandınız bilemiyorum ama bu çocuk çok olumsuz etkilenmiş. Çok yalnız kalmış, çok düşünüyor. Şu anda bile sizin eşinizle yaşanan gerginlik onu çok etkiliyor. Çok, çok yansımış bu gerilim onun üzerinde. Gerginlikten lütfen uzak durun eşinizle. Ayrıldıysanız eğer, boşandıysanız da iletişiminizi güçlendirin. Çünkü bu çocuğun çok ihtiyacı var. Bu kadın ve erkeğin iyi anlaşması bu çocuğun geleceği için çok önemli. Hak ettiğin bir pozisyon var burada, bir koltuk var. Bunu sen hak etmişsin zaten. Sadece gecikmeler olmuş. Size bildirilmesinde gecikmeler yaşanmış ama bu pozisyon senin.
Sık sık sevgili değiştiren kim? Bu sık sık sevgili değiştiren kişi de bazı psikolojik sorunlar oluşuyor. İlişkileri sık değişiyor. Ve kararsızlık çok fazla bu insanda. Kim bilmiyorum ama siz misiniz, yakınınız mı? Bununla ilgili çok büyük problemler yaşayabilir bu hafta. Kararlı olması gerekiyor. Evet, İkizler Burcu dostum, Güneş İkizler Burcu'nda bu hafta sizler için tarot kartınızı seçeceğim. Ve bu hafta mesajını ileteceğim siz değerli İkizler Burcu dostum için. Evet, hazır mısınız? Seçtim ben sizin için. Evet, buyurun. Eğer hazırsanız sizin için çeviriyorum İkizler Burcu dostum, değerli, kıymetli takipçim. Evet, değnek dörtlüsü. Ve şu an siz de görüyorsunuz. Sevinç kartıdır aslında değnek dörtlüsü. Bir kutlama yapacaksınız diyor bu hafta. Bir mola vereceksiniz aslında. Bir tatil mi düşünüyorsunuz? Kısa süreli de olsa dinlenmek için. Bu yolculuğa çıkacaksınız, dinleneceksiniz, hayatın keyfini çıkaracaksınız İkizler Burcu dostum. Hak ettiniz. Anlaşmazlık yaşadığınız konuyla ilgili, şu an neyle ilgili anlaşmazlık yaşıyorsunuz? İlişkinizde mi anlaşmazlık yaşıyorsunuz? İşbirliği yapma zamanı diyor. İşbirliği yaparsanız hem siz üzülmeyeceksiniz hem hayatınızdaki insan üzülmeyecek. Cesaret edemediğin bir konu var. Geri durduğun bir konu. Hep geri adım atıyorsun. Ama bu hafta ileri adım atacaksın. Niyetinle ilgili de olabilir. O görüşmeyi yapacaksın. Görüşmeyi, konuşmayı yapacaksın. Çünkü yapman gerekiyor artık. Ve korkma, çok hoş karşılanacaksın. Bu görüşme sonrası rahatlayacaksın. İyi ki yapmışım diyeceksiniz. Bu görüşmek isteyip de görüşemediğiniz ya da çekindiğiniz biri de olabilir. İşinizle ilgili, kariyerinizle ilgili olabilir, duygusal hayatınızda konuşmak istediğiniz bir kişi olabilir. Bununla ilgili olabilir. Ya da ailenizden biriyle konuşmak istiyorsunuzdur da bu hafta artık bu konuyu masaya yatıracaksınızdır. Ve sonucu olumlu olacak, merak etmeyin. Görüşme tam sizin istediğiniz gibi olacaktır. Evet sevgili İkizler Burcu dostum, birlikteliğiniz ömür boyu sürsün sevdiğiniz insanla. Yaşamın eli kalplerinizin sahibi olsun. Evet, çok teşekkür ediyorum sizlere. Tekrar doğum gününüz kutlu olsun efendim. Saygılar sunuyorum. Esenlikler diliyorum sizlere.